Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afraa Saraçoğlu ve MertRamazan Demir'in kamera arkası muhteşem görüntülerini getirdim. Sevilen çiftimizden e, röportajın kamera arkası görüntüleri geldi. Bu muhteşem kareleri sizler için bir araya topladım. Bir video halinde sizler için sunmaya devam ediyorum. Güzel çiftimizin yeni paylaşımları ve yeni Yalı Çapkını setinden görüntülerinin devamını görmek istiyorsanız kanalımda her şeyi bulabilirsiniz. Sizler için yepyeni görüntüleri anında iletmeye devam ediyorum. Eğer bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.